Çık.
Bu. Bu bu.
Devam et.
Mantıklı.
Şimdi buna.
Ben zaplayayım. Git.
Ali atlamayacaksın, ona koşacaksın.
Yok.
<laughs> Ali öyle değil.
Yaptım ha. Ama yapamıyorum. Yok. Gösterdim.
Oradan gelecektin, oradan. Tek tek düşmeden üstüne basa basa geleceksin.
En başta. Bak.
Ali öyle değil ya. Onların üstüne zıplayarak gel düşmeden. Düşmeden gel. Bravo.
Baba.
Şimdi Ali.
Çok zor. Karnını
İlayda gel İlayda. Parkur yapıyoruz İlayda. Bravo Emir. Şimdi koş, şunun içine gir.
Koşuyor.
Koş. Dön şimdi.
Yaptım. Buradan.
Şimdi içine gir.
Hı.
Ali bak orada sallanan toplar var ya, onların buna, ona binmediniz daha. Gelin. O sallanan toplara gidelim. Ali gel. Emir gel. Bin. Emir'e salla. Dönmen lazım. Ve siz binin, ben sallayayım. Siz binin, ben döndüreceğim. İlayda da binsin. İlayda'yı bindir Ali. İlayda'yı bindir önce. Ali önce İlayda'yı bindir.
Bu böyle değil.
Önce İlayda'yı bindir, ben döndüreceğim. İlayda bin hadi, sen de bin.
Veremem ki ben.
Biner İlayda biner.
Ne biçim ses lan?
Bravo İlayda, atla atla atla. Atla.
Hadi İlayda sen de yap abiler gibi.
Bak elimi dur baba, elimi.
Hadi yap.
Baba elimi dur.
Elini tamam, atlaman lazım. Bir şey olmaz. Atla. Bir daha atla. Bravo İlayda.
Bu.
Şimdi bir daha.
Bu burada küçüklerle.
Evet. Devam et, devam et.
Baba.
Yok bir şey olmaz.
Eee!
Atmayın birbirinize.
Atamadım.
İlayda nereye gidiyor?
Ama hiç demedim. Bir. Baba. Bir şey göstereceğim. Bak.
Hadi. Oo! Bravo Emir. Bir daha yap. İlayda Emir'e bak.
Bak. İki.
Bravo Emir. İlayda. Ben de gel.
Kapayla.
Evet, yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Çocuklar kayboldu. Neredesiniz? Aa, birini yakaladı. Ali Emir.
Baba ben buradayım. Yukarı.
Emir nereden bindin ona? Ali geliyor mu? Ali bekle. Çok zor bir par... <laughs> İlayda. Emir.
Ali bekle. İla İlayda sen de kayacak mısın?
Yok baba, Bilal'e kayak.
Beraber mi kayak?
He. Baba Baba Bilal'e kayak lütfen.
Gel gel gel.
Bilal'e.
Hadi gel.
Bilal'e kayalım. Hadi.
Bekle bekle. Kameramızı tutalım.
Hadi gelince kayacağız.
Ali gelince kayalım. Biz yavaş yavaş kayalım. Tamam mı İlayda?
Hadi göster.
Ali geliyor. Yoruldu Ali. Bekle bekle.
Bir, iki, ey!
Bravo İlayda. Hadi İlayda. Hadi burada kaldık. Arkadaşlar ben kayamıyorum. Oo!
En uzun çok sesli. Yine baba kayak. Baba yine kayalım. Baba yine kayak. Baba, baba, baba.
Aa, bravo.
Baba hadi yine kayalım. Önce baba.
Nereden çıkıyor?
Burada. Şimdi burada. Evet. Burada. Tabii ha. Tabii açık baba. Baba içeriye git. O suyu içiliyor. İçeriye git.
Az kalsın düşüyor.
Baba. Gel. Gel çabuk.
Bu kim? Ali sen misin?
Aha.
Gel salla kamerayı Ali. Güzel eğleniyor muyuz? İlayda bravo güzel mi?
Ha. Gel baba gel gel kayıyorum.
Gelelim mi? Emin nerede? Ha bak.
Kamerayı.
Ben yoruldum. Ali.
Kamerayı ben tutayım.
Yok.
Çok sıcak.
Yorulduk.
Hadi de
Arkadaşlar soluk soluğa kaldık. Burayı bugün özel olarak biz kapattık. Değil mi Emir? Eğleniyor musun Emir?
Evet.
Çok güzel. Devam et. Ben yorulduğum için kayamıyorum. İlayda sen gene geldin mi İlayda? Ali Emir videoyu kapatıyorum. Bir şey diyor musunuz?
Bastım ben.
He? Çok mu yoruldunuz?
Anneye dedim.
Haydi diyelim İlayda. Bravo İlayda. İlayda. Emir nasıl geliyor? Ali bir şey diyorsunuz mu? Kamerayı kapatıyorum.
Like atmayı unutmayın.
Emir sazdı, yoruldu arkadaşlar.
Anne suyun var mı?
İlayda. Emir. Emir yoruldu arkadaşlar. Dışarı top atma. Ali de o tak Ali. Emir burada takla attı. Sen atabilir mi?